Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Dota iki Hero tanıtım videolarının ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk olarak tanıtacağımız Hero Alchemist. Arkadaşlar, Alchemist genel olarak solo kasar. Ee, kayda değer bir altın oranı yakalayabilirse ve sağlam itemlar çıkarsa oyunun sonuna doğru, yani late game'de oyunu çok rahat taşıyabilecek bir hero'dur. Çok rahat oyunu carry'leyebilir. Ee, şöyle hemen hero'muzu tanımaya başlayalım. İlk olarak Q skill'imizi tanıtalım. Arkadaşlar, Q skill'imiz alan skill'idir. E, toplamda on altı saniye sürer. E, süresi sabittir. Yani skill'i arttırmayla süresi artmaz fakat e, hasar ve zırhı artıyor. Zırh azaltması artıyor daha doğrusu. E, evvela ilk seviyede on dört hasar veriyor saniyede ve üç zırh azaltıyor. Sonra yirmi hasar veriyor. dört zırh, yirmi altı hasar, beş zırh azaltıyor ve en sonunda da saniyede otuz iki hasar verip altı zırh azaltıyor. Şöyle skillimizin görünüşünü de bir gösterelim hemen.
Mm-hmm. I don't want to walk in that.
Gördüğünüz gibi Sven'in altı, altı zırh azaldı ve her saniye otuz iki H P'si azalıyor. Arkadaşlar, bu skillimiz alan skill olduğu için Teamfight'te ciddi manada çok işimize yarıyor. Çok güzel bir skill. E, şimdi hemen, e, ikinci skillimize geçelim.
Watch where you're going.
Arkadaşlar, ikinci skillimiz özellikle birebirlerde çok işimize yarayan bir skill. Alchemist, e, rakibine damage ve hasar, damage ve stun verecek bir iksir hazırlıyor. İksir hazırlaması yedi saniye sürüyor. Bu yedi saniyelik süre içerisinde iksiri ne kadar geç atarsanız o kadar çok damage ve o kadar uzun süre rakibi stunlıyor. Mesela W skill'ine bat-, bastınız. Eğer hemen atarsanız çok kısa bir süre stun yiyip çok az bir damage yiyor. Ama beş saniye sonunda maksimum seviye beş saniyede ulaşıyor.
You're the boss.
Eğer beş saniyenin sonunda atarsanız en yüksek seviyede, yani dört saniye sersem, sersemliyor rakibimiz. üç yüz altmışta damage alıyor. Arkadaşlar, skillimizin, e, kötü bir tarafı var, bir handikapı var diyebiliriz. O da şu: eğer yedi saniyelik süre içerisinde hazırladığınız iksiri düşmana atmazsanız iksir sizde patlıyor. Yani damage'i de siz alıyorsunuz, stun'ı da siz yiyorsunuz.
Yes.
Hemen şöyle gösterelim.
Gotta get rid of this stuff.
Önce rakibimizi atalım. Bekleyeceksiniz. En son saniyelerde atacaksınız.
That was a close one.
Ve gördüğünüz gibi tam dört saniye stun yiyip üç yüz altmışta damage yiyecek.
Come on, boss.
Şimdi skill kendimizde gösterelim.
Cocktails in five.
Mesela skill'i kullandınız, rakip bir şekilde kaçtı, onu atamadınız.
What are you waiting for?
İşte bu kötü bir şey. O zaman damage siz yiyorsunuz ve siz stunlanıyorsunuz.
Didn't you hear me telling you to throw it?
İkinci skillimiz de böyle arkadaşlar. Üçüncü skillimize geçelim. Geldik üçüncü skillimize. Arkadaşlar üçüncü skillimiz ana skillimiz diyebiliriz.
Your middle tower is under attack.
Evet diyebiliriz çünkü şundan dolayı üçüncü skillimiz bize kestiğimiz her creep'ten ve yaratıktan fazladan altın almamızı sağlıyor.
Your middle tower is under attack.
Ee, bu yüzden aşırı derecede işe yarayan bir skill. Çok erken bir sürede, tabi lane'de farm yapmanıza izin verirlerse bazen yanınıza salak herifler geliyor.
Your top tower is under attack.
Adam support almış, farm, farm, yap, farm yapıyor falan filan neyse. Ee, güzel farm yaparsanız eğer oyun başı daha yirmi beşinci dakika otuzuncu dakika hemen hemen bütün itemlerinizi çıkmanıza sağlayan çok güzel bir skill.
Your top tower is under attack.
Şöyle bir örnek vereyim. Bazen creep kesiyorsunuz, on gold geliyor creep'ten ama E skillinizin pasif, üçüncü skillinizin daha doğrusu pasifinden on beş gold geliyor.
Your top tower is under attack.
Öyle anlar da oluyor. Bu yüzden üçüncü skillimiz çok çok önemli bir skill. Pasif bir yetenek. Arkadaşlar benim size önerim şu yönde. Lane'de diyelim solo kasıyorsunuz. Karşıdaki e, rakibinizi sizi pek zorlamıyor. Yanınızdaki support da diyelim sizi supportluyor. Yani farm yapmanıza elverişli bir ortam var. Farm yapacaksınız. O zaman ilk önce bu skill'i fullleyin. Yok bunların tam tersi ise mesela farm yapamıyorsunuz diyelim. Ya supportunuz güzel supportlamıyor ya karşıdaki herif zorlu bir herif çıktı diyelim. Farm yaptırmıyor. O zaman ne yapacaksınız? Double skill'inizi fullleyeceksiniz ilk başta. Tabi bu benim önerim. Uygulamak uygulamamak size kalmış.
Watch where you're going.
Son olarak ultimize geçelim. Geldik sonunda nihayet ultimize.
Your middle tower is under attack.
Arkadaşlar ultimiz bize birkaç değer veriyor.
Your middle tower has fallen.
Birincisi saldırı hızı, ikincisi sağlık, üçüncüsü health regen yani sağlık yenilemesi, dördüncüsü mana regen mana yenilemesi, beşincisi de fazladan hareket hızı sağlıyor ve bunların hepsini yirmi beş saniye boyunca bize sağlıyor ultimiz. Yani bildiğiniz bizi bayağı bir yaratık falan filan yapıyor. Oyun sonu carry olmamıza rağmen, oyunu taşımamıza rağmen bir yandan da tanklama, tanklamamızın sebebi bu ultidir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi health regen veriyor ve dokuz yüz sağlık veriyor. dokuz yüz sağlık neredeyse bir K H P demek. Bu az da azımsanacak bir şey de değil. Şöyle hemen size ultiyi gösterelim. Şu an arkadaşlar bakın, e, move speed'imiz iki yüz doksan beş, atak speed'imiz, atak hızımız yüz elli dokuz, H P'miz bin sekiz yüz.
You heard it.
Basıyoruz.
Ah, sick 'em.
İşte gördüğünüz gibi move speed, atak speed, H P falan hepsi arttı. Şöyle Sven'i biraz dövelim. Yani gördüğünüz gibi oyun sonu itemsız bile çok güçlü bir hero. Itemları da aldığınız zaman çok rahat bir şekilde oyunu taşıyabiliyor. Zaten eğer e, turnuvaları seyrederseniz çoğu turnuvada picklenir Alchemist. Özellikle E-skill ve ulti sayesinde.
All right.
Arkadaşlar şimdi size önerebileceğim bir, e, iki build var.
Your middle tower is under attack.
Onları size göstereceğim.
Başlangıç için önerdiğim itemleri görüyorsunuz arkadaşlar inventörümde. E, Pot ve Tango'yu şu yüzden öneriyorum. Hero'muz range bir hero değil. Yakın dövüş. Bu yüzden farm alırken damage yeme olasılığı çok yüksek. Bundan dolayı lane'de daha rahat kalabilmek için kalkan da bu yüzden. Biraz da bloklamak için gelen vuruşları. Üçünü bu yüzden öneriyorum. Ee, Iron Branch'leri ise önermemin sebebi hem oyun başı her özellikten bir adet verdikleri için biraz attack speed veriyorlar. Biraz e, H P veriyorlar vesaire. Hem de e, bunları daha sonra hızlı bir şekilde şurada size göstereyim. Magic Wand'ı çevireceğimiz için önerdim. Başlangıç bu şekilde öneriyorum. E, oyunun ortasına doğru bir build daha önereceğim şimdi size. Arkadaşlar, e, mid game diyebileceğimiz, yani e, Türkçe sanırım orta oyun oluyor. Oyunun orta kısımlarında önereceğim build size şu şekil. Gördüğünüz gibi şu dört item'ı size öneriyorum. E, Iron Branch'lerimizi hemen oyun başı direkt zaten Magic Wand'a çeviriyoruz. Sonra Phase Boots alıyoruz. E, Vanguard arkadaşlar, burada Vanguard almamızın sebebi şu. Onu hemen belirtmek istiyorum. Bazıları Vanguard çıkmazlar Alchemist'ta. Vanguard almamızın sebebi şu. Ultimizden gelen güzel bir H P var. Bu yüzden de videonun başında söylediğim gibi tanklayabiliyoruz. Vanguard almamızın sebebi bu. Hem tanklıyoruz, e, damage'leri blokluyor, bize H P veriyor. Hem de Health Regen sayesinde lane'de daha fazla durmamızı sağlıyor. Jungle'a falan girebiliyoruz. Bu yüzden öneriyorum. Öneriyorum. E, bir diğer önerdiğim item ise Shadow Blade.
Shake it.
Şimdi arkadaşlar size burada küçük bir combo göstereceğim.
You got it.
Shadow Blade ile ilgili. Double skill'imizi açtık. Ondan sonra Shadow Blade basıp görünmez bir şekilde düşmana yaklaşıp W skill'imizi son saniyelerde düşmana atabiliriz.
Was that close one?
Shadow Blade bu yüzden çok önemli. Artı e, özellikle e, oyun yeni başlamış kişiler, pek oyun oynamış kişiler pek e, şey almazlar, ward falan almazlar. Bu yüzden Shadow Blade ile e, sinsi bir şekilde onların yanına birden gank'e de gidebilirsiniz. Shadow Blade'i mutlaka almanızı e, öneriyorum. Ve arkadaşlar geldik videomuzun sonuna.
Your top tower is under attack.
Son olarak late game'de, yani oyun sonunda size önerdiğim build ile videoyu bitiriyorum.
You're making me spill.
Oyun sonunda size ek olarak şu iki item öneriyorum. Birincisi B K B. B K B arkadaşlar çoğu hero'nun ultisinden, C C'sinden sizi koruduğu için, e, hero'muz da yakın dövüş olduğu için mutlaka öneriyorum. Hem damage veriyor hem de aktifi sizi dediğim gibi C C'lerden koruyor. Bu yüzden mutlaka öneriyorum bu item'ı. İkinci olarak da Abyssal Blade. Abyssal Blade'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok sağlam bir damage verir. Sizin ultiniz zaten size attack speed verdiği için pek ben bu hero'ya attack speed kasılmayı mantıklı bulmuyorum. O yüzden size Abyssal Blade veriyorum. Örnek gösteriyorum. Abyssal Blade'in de şöyle bir şeyini size göstereyim.
Easy now. This stuff is explosive.
Aktifi iki saniye stun vuruyor. Bu çok işimize yarayacak. Çünkü double skill'imize bildiğiniz gibi stun. Bununla birlikte şöyle göstereyim. Bayağı sağlam bir combo yapabilirsiniz.
You heard him.
Ve arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim.